Merhaba, ben Florida sigortacınız Alper. Bugün size yeni açılan güzel bir yer tanıtmak istiyorum yine her zaman olduğu gibi. İsmi muhteşem. Eat Well, Drink Joy. Güzel ye, mutlu şeyler iç. Mutluluk iç. Numan Bey sahibi, birkaç ay oldu burayı açalı. Ben ancak yoğunluktan gelebildim. Ancak muhteşem güzel bir yer. Gün içinde çok kalabalık oluyor. Bazen dışarıda kuyruk olduğu oluyor. O nedenle kapanma saatinde geldim video çekmek için. Böylece size içeriği göstermek istiyorum. Gelin içeriye bakalım. Gün içinde Türk evine geldiniz, Oakland Park'a geldiniz, Fort Lauderdale'e geldiniz. Bir nefes alalım demek istediniz. Kaliteli güzel yemek isteyelim, yiyelim dediniz. McDonald's'tan bahsetmiyorum. McDonald's kötü değil herhalde ama kaliteli güzel yemekten bahsediyorum. Ya da yediğinize, vücudunuza girene dikkat etmek istiyorsunuz. Vegan yemek istiyorsunuz. Glutensiz yemek istiyorsunuz. Güzel bir tatlı yemek istiyorsunuz. İşte yeni adresiniz burada. Aşağıda adresi yazıyorum. Çok kolay gelebilirsiniz. Sabah erkenden açıyorlar. Gün içinde açıklar. Akşam 4 gibi kapanıyor. O yüzden geç kalmayın. Numan Bey sahibi.
Merhaba.
Merhaba Numan Bey. <laughs>
Merhaba.
Numan Bey, bir kısa sizin kaliteli yemek, güzel yemekle ilgili öykünüzü anlatabilir misiniz?
Tabii. Ben Numan Ünsal. 5 ay oldu burayı açalı. Beslenme ve sağlık danışmanıyım. Kendim çok temiz besleniyorum. Burada da kendi yiyeceğim yemeği müşterilere veriyorum. İşte bir sürü vegan optionlarımız var. Gluten free seçenekler var. Her şeyi günlük hazırlıyoruz. Sabah 6'da geliyorum. Her şeyi hazırlıyoruz. Akşam 4'e kadar bitiyor. Ertesi gün yine hazırlıyoruz. O yüzden all day breakfast yapıyoruz. Gelip deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Mutfağımız açık. Müşteriler çok rahat girip görebiliyor. Lavabo arkada zaten. O yüzden temiz, yeni bir mekan sizler için.
Her şey her gün yeni hazırlanıyor. Bütün yemekler. Dünden kalan hiçbir şey yok burada. Tekrardan hatırlatayım. Dünden kalan hiçbir şey yok. Menüyü görmek isterseniz sevdiğimiz her şey var burada. Sevdiğimiz yemekler, snackler, atıştırmalık. Hatta arkadaşlarınızla gelip bir kahve içip birkaç kurabiye yemek isterseniz muhteşem, sakin, güzel bir ortam. Mutlaka gelin. Tabii ki sigortalarını biz yaptık. Numan Bey'e sigortaları için Behar Insurance'ı seçtiğinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere.